Nisan.
Arkadaşlar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.
Evet.
Safa ile birlikte bayram kulesi yaptık.
Bayrak kulesi yaptık bakın.
23 Nisan kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu.
Banbu çubuklarıyla bayrak kulesi.
Ben sana
Evet, bambu çubuklarla bakın şey yaptık. Bayrak kulesi yaptık. Eskiden biz çocukken 19 Mayıs'larda yapardık kule. Şimdi de evde bambu çubuklardan bayrak kulesi yaptık. Gel bakalım Safa, neredesin?
bulayım bunlar.
Hadi sen de söyle şarkısını.
23 Nisan kutlu olsun.
Kim bize armağan etmiş bu 23 Nisan bayramını Safa? Atatürk armağan etmiş değil mi? Atatürk'ün tişörtünü göster, Atatürk'lü.
Doğum günümde elimi çalacağım, bunlardan yapacağım.
Tamam, kaldır bayrağını, yere sürme, kaldır. Küçükler, 23 Nisan kutlu olsun. Evet, bu sefer, bu sene pandemiden dolayı kutlamaları evde yapıyoruz biz de. İnşallah seneye hastalık biter. Hep birlikte 23 Nisan'ı kutlarız dışarıda. Törenler yaparız, bayrak sallarız. Değil mi Safacığım?
Evet.
Evet, bayrak kulemiz de çok güzel. Salla bayrağını anneciğim. Salla bayrağını. Heh, 23 Nisan kutlu olsun. Çok güzel yapmışsın kuleyi.
Anne bence ben böyle yapacağım biraz da.
Heh, tamam. Bayrağını tuttun mu? Evet, gel bakalım. Bak şeyini, kulemizi gösterelim. Ondan sonracığıma. Çok güzel. Tamam, kapatalım onu. Bak, ay, bambu çubuklarımız burada.
Bir şarkı ya.
20 efendim.
Bu da anne, bu da. Bak bu da anne.
Evet anneciğim. O da mı 23 Nisan şarkısı? Evet, çocuk demek, bayram demek. Çok mutlu olmuş. Gel bu tarafa doğru bakalım. Seni görsün arkadaşlar. Hadi bakalım. Balonları uçuralım gökyüzüne. Safa çok güzel bir 23 Nisan kutlaması yapacak.
Bu balon. Bu balonları
Bayraktan kuleler. Balonlarımız yok şimdi, balonlarımızı. Hadi bakalım Safa. Arkadaşlara ne diyeceksin? 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun diyelim. Değil mi? Hadi demek ister misin 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun diye?
Çocuk mirası kötü.
Bana dönüp de söyler misin? Duyamıyor arkadaşlar.
Anne sen söyle.
Hadi birlikte söyleyelim. Ben söyleyeyim, sen tekrar et. 23 Nisan söyle.
23 Nisan.
Çocuk bayramınız.
Peki söyle.
Söyle. Çocuk bayramınız kutlu olsun de.
Hadi el salla arkadaşlarına. Bay bay. Tamam tamam.
Görüşürüz.